İlla yiyeceğim diye mi?
He he, o bizden çok yedi.
<laughs> Vallahi kalmamış ki sizin. Hiç. Şeyiniz kalmamış. Baksana.
Çötelerini hep devirdi baksana.
Fasulye kalmamış ana. Ana kurban. Aha burada. Neyse hayırlısı. Kalsın. Bu yılda böyle olsun.
Bu yılda böyle olsun, satın alırız.
Yani neydi? Yapacak bir şey yok. Herkes kısmetini yiyor demek ki ana.
Öyle.
Bu ağaca kalanını da bu on yer.
Bir hocada kalanını yesin de temelli ona olsun.
<laughs> Daha da bize ellemiyor pek.
He. Daha da bize yok.
Hiç fasulyeyi falan yemeyin.
Neydi?
E vallahi ya. Güzel yerinden anacığım.
İyice topla iyice. Kalmasın, daha da bulamasın.
<laughs> Daha yok de. Daha yarın akşam olmaz de.
Bu hoca yine alıyor.
Vallahi ya mahvetmiş yemin ederim. Bahçeden çıkartmış bahçelikten. Bu ne ağacı?
O sarmalık.
Ha şey.
Pevpezuğu.
Karpuz. Tohumu mu?
Ne hal var kızım sen nereye koydun koyuyor?
Oradaydı ya, benim elimdeydi ya, şimdi suyu bağladım ya.
Benimki değil. O senin elindeki değil. Kıvırcığa gitsin diye. Bu sene az erken bir.
Erken mi düştü?
Hepsini oraya koyarmasan mı acaba?
Ee?
Şöyle üçüne pay et.
Gideceğim ha şuraya insin dur.
Ha, kıvırcıklar sulansın diyor. Gel karabaş karabaş karabaş. Köpeklerimiz. Tavuklarımız. Yaramazlık yapma. Oynuyorlar bunlar. İçeride var.
Bunun adına da kötü. Çocuk yanacak.
Çocuk çık oradan çık.
Çocuk yanacak ha şimdi.
İyi mangal olur bari.
Ana soruya dönüyor desem.
O taşın altını öttü taşı.
Hı. Bunun üstüne gitti daha evet. Al.
Doldurdum o yeter daha biraz.
Vallahi daha onu da ver, onu da koy. Murat abi.
Çocuklarımız biraz daha büyüyecek aslında da.
Büyür daha erken büyür yavrum.
Yok ya daha erken bir pek gelişmedi.
Bu yıl da böyle olur.
Öyle yapacak bir şey yok.
Hayırlısı olsun.
Şu derenin tatlılığına ne?
Allah güle güle yemek nasip etsin kurban olduğu. Ne de güzel yeşermiş ki.
Evet baksana.
Hmm.
Bahçemizin pırasalarını topluyoruz.
Kolay gelsin, kolay gelsin.
Sağ ol anam sağ ol.
Bağ bahçen şen olsun, çok olsun.
İnşallah inşallah. Vallahi bahçemiz güzel.
Güzel ise topla yavrum, güzel.
Pırasayı böyle seviyorum ben ana.
Seversen bir şu da yiyek. He.
Geçiyor zaten ki ana baksana. Mecbur toplanacak.
He he. Topla yavrum, topla.
Giderken götürsen
Götürüyorum eve ama zaten toplayayım da dur. Şunu da alayım da şuradan koyulmuş. Biraz da karalahana toplayayım. Sepetimi. Sepetim ne sana?
sepetin çok güzel. Sepetini bana ver.
Ay nane. Ay bayılıyorum.
Nane de çok daha yukarıda.
Ay. Oh mis mis. Allah. Isırganı nasıl toplayacağım?
Eldiven var.
Hangisinden alayım biraz daha?
Ha ortada sıkı varsa bir tane kes.
Nanenin kokusuna bayılıyorum anacığım. Bunların dalından da alayım. Dürmelik olmadı ya.
Anca anca. Bir o da dürüm olur.
Ya da dürme toplarız değil mi?
Selen küçücük.
<laughs> Selam.
Güzelmiş.
Selam güzel. Şimdi maydanoz alayım birazdan.
Dağılıyor mu?
Az. Kıvırcıklar burada. Isırganlar burada. Dur.
Isırgan dışarıdan alak.
Tezük toplayacak.
Pezi o yanda. Al seleni.